Yani.
Peki genelde Akit'in üslubu çok sert bulunur. Biraz dediniz ki evet, nasırı basılmışların, biraz da asabı bozulmuşların doğal olarak gazetesi.
Hı. Hı. Hı.
Ama hakikaten bazı kelimeler var ki biraz küfür ifadesi olan şeyler bazen çıkıyor.
Mesela.
Şimdi burada nokta nokta çocuğu. Mesela ben onu burada söylemiyorum.
Evet. Hı.
Ama yazılıyor.
Evet.
Fahişe.
Ben yazıyorum.
Vay.
Yani hayır.
İtiraf.
<laughs>
<laughs> Yakalandı.
Bunu gazete yazmıyor. Ben yazıyorum. Yani köşe yazı.
Ha. O zaman daha iyi.
Köşe yazısında da yani şimdi yani gazeteyi burada <laughs> suçlamamak lazım.
Direkt karşımda o zaman muhatap.
Gazeteyi ayıralım bir kenara. Tam karşında.
Ya bu ne ya? Bu doğru mu ya?
Yani doğru.
Çok sert, çok...
Yok değil. Ya şunu düşünün. Şimdi biz tam burada ekran karşısındayız.
Ha.
Yani vatandaşların karşısındayız. Elbette usturuplu konuşmak <laughs> zorundayız.
Ama orada da kağıt, gazeteyle karşısında.
Ama bir dışarıda efendim
Ama orada da gazetede kamuoyu karşısındasınız ama.
ya ben oradaki insanla sohbet ediyorum.
Ya küfür var ya.
Oradaki insanla sohbet ediyorum. Ben yani içimi döküyorum. Anlatabiliyor muyum? Ben kendimi anlatıyorum, duygularımı anlatıyorum. Diyorum ki ben bu duygular içerisindeyim.
Hı hı.
Ben bu duygular içerisindeyim. Sana yüreğimi açıyorum. Bu konuda benim düşüncem şudur. İster kabul edersin, ister etmezsin. Şimdi normalde bir vatandaşın ya arkadaş sen küfür ediyorsun işte argo kelimeler kullanıyorsun ben seni okumuyorum demesi lazım.
Hı hı.
Ha zaman zaman olmuyor mu? Açıyor telefonu vatandaş. Diyor ki ya ben kendim okuyamıyorum. Ben kızıma okutuyorum ama o kelimeler olduğu zaman ben de utanıyorum falan diyenler oluyor.
Diyenler oluyor. Ama gene de vazgeçmiyorum diyorsunuz.
Ama ben mümkün olduğu kadar o kelimeleri kullanmıyorum. Eğer
Bazen kontrolden çıktığım zaman mı?
yani o acı, o baskı, dayatma eğer dediğiniz gibi kontrolden çıkma olmazsa ben o kullanmıyorum.
Hı.
Ama öteki argo kelimeleri kullanıyorum. Yani niye sokaktaki vatandaş kullanıyor?
Hı hı.
Yani ki kahvede sohbet ederken veyahut da ikili üçlü sohbetlerde kullanıyor. Ya niye biz oynuyoruz ki?
Ya kendimiz gibi olalım diyorsun.
Kendimiz gibi olalım. Yani içinde ne varsa dilinde var, içinde ne varsa dilinde de olsun.
Ama birisi siz öyle derseniz o bilmem ne çocuğu, o da size bilmem ne, bu artık böyle.
Desin.
Ya iyi bir sürece girmiş olmuyor ama.
<laughs>
<laughs> Peki daha...
Yok yani ben bunu bu kadar abartılmasını şey yapmıyorum.
Hı hı.
Yani gerçekten ben insanlarla yani yazı yazarken haleti ruhimi bilmeleri açısından söylüyorum. Yani şu anda kalemi aldım elime, kağıdı koydum, yazı yazıyorum. Yazarken karşımda yani beni okuyan insan sanki karşımdaymış gibi ona hitap ediyorum. Onunla sohbet ediyorum.
Hı hı.
Yani ona bilgi veriyorum bildiğim bir konuda.
İşte şeyin başına geçince birdenbire ikinci bir Hasan Karakaya çıkıveriyor karşımıza.
En tabii yani o da Hasan Karakaya, bu da Hasan Karakaya.
O bu da Hasan Karakaya. Ama daha yani yumuşak şeyler de var.
Yani
Yani isimler takıyorsunuz mesela. Şarapçı. Hürriyet Gazetesi'nin bir yazarına.
<laughs> şarapçı, <laughs> şarap, evet, hergele.
Hergele diyorsunuz Hürriyet Gazetesi'nin bir. Ama ısrarla bunu takibi devam ettiriyorsunuz. Bu doğru mu?
Ama kendileri yazmışlar. Kendileri yazıyor canım. Yani sabah akşam şaraptan bahsediyor adam.
Ha.
Sabahtan akşama hergele olduğunu, ben de az hergele değilim diyor.
Ha, ben
Yani kendi diyor yani, ben duymuyorum ki. Başka bir şey de diyorlardı onlar.
<laughs>
Yani onlar yani kendi dedikleri, yani bunlar kendi yazdıkları.
dolayısıyla kendilerinin dediklerini biz
Yani bunu biz
sorayım mı şarapçı ve hergele dediğiniz kimler diye sorayım mı?
yani Ahmet Hakan'la Ertuğrul Özkök, ben söyleyeyim, sen sorma. <laughs>
<laughs> Ben sormamış olayım, siz söylediniz.
Evet. Yani Ertuğrul Özkök işte şaraptan bahseder.
Ama gene hakikaten böyle isimler üzerinden böyle polemikler doğru mu? Lakap takma.
Valla bence çok da güzel eğer
Yani sakin şöyle düşündüğünüzde o ekranın başından bir an ayrılıp öbür Hasan Karakaya ile karşı karşıya geldiğinizde ya böyle çok mu fazla dozu kaçırıyorum gibi şey yapıyor musunuz?
ya ben o zaman başka bir şey söyleyeyim bak Ertuğrul Özkök'le ilgili olarak. Tansu Çiller Başbakan olduktan sonra Ertuğrul Özkök bir kadın diyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanı olduktan sonra ben dedi erkek olarak bana bıyık yakışmaz dedi. Bıyıklarını kesti.
Hı hı.
O dönemde. Ve bunu da yazısında da ilan etti.
Ondan sonra Bıyıksız Ertuğrul Özkök diye at taktınız.
Ben de ona bıyıksız Ertuğrul, bıyıksız Ertuğrul. Yani bütün eleştirimde böyle biraz da şey yaparak ironiyle veya da biraz da belki aşağılayarak bu ifadeleri kullanmaya başladım. Fakat daha sonra Ertuğrul önce telefon görüşmelerimiz oldu. Sonra çeşitli ortamlarda yani beraber olduk. Ve ben sonra şunu düşündüm. Dedim ki ya bu adamla yüz yüze geliyoruz. Yani en azından telefonla karşılaşıyoruz. Ya bu bıyıksız Ertuğrul biraz ayıp kaçıyor.
Ayıp kaçıyor.
Yani yüz yüze geldiğim bir insanla hani diyemezsin bunu. İzah edemezsin. Kaldırdım.
Hı hı.
Yani bıyıksız Ertuğrul demeyi kaldırdım.
O yüz yüze gelmiş olmanın getirdiği insani bir temas sonucu.
Tabii tabii yani temas sonucu. Şimdi
Ya şimdi şarapçı başladı. Tekrar karşı siz demediniz.
şarapçıyı ben onu demiyorum.
Demiyorsunuz. O süreçten sonra siz Ertuğrul Özkök'le olan ilişkinizi biraz daha isim takmadan devam ettiniz.
Diğer arkadaşlar söylüyorlar onu. Tabii tabii. Yani eleştirilerim gene devam etti. Yani aynı o sertlikte eleştirilerim devam etti.
Yani ben şunu mu doğru mu anladım? Yani insanlar bir araya gelip karşı karşıya gelip konuştuklarında
Tabii tabii. İnsanlar biraz bilmediklerinin düşmanıdırlar. Ama bu bilmeme tabii iki yönlü. Şimdi bizim arkadaşlarımız şarapçı diyorsa, ötekine hergele diyorsa mutlaka bir araya gelseler, konuşsalar, diyalog kursalar belki o ifadeleri biraz daha yumuşatabilirler. Dediğim gibi ben kullanmıyorum, arkadaşlarımız kullanıyor onu.